Polis, New York'taki bir çocuk yuvasında uyku minderinin altında 1 kilogram fentanil bulunduğunu, bir çocuğun öldüğünü, diğer 3 çocuğun da hastaneye kaldırıldığını söyledi. Sadece bir haftadır kreşte kalan Nicholas Dominici, Cuma günü aşırı dozda uyuşturucu nedeniyle hayatını kaybetti. Diğer 3 çocuksa Bronx'taki kreşte güçlü narkotik maddeye maruz kaldıktan sonra hastaneye kaldırıldı. İki kişi hakkında uyuşturucu komplosu ve cinayet suçlamasıyla dava açıldı. Polis, yaşları 8 ayla 2 yaş arasında değişen çocukların kreşte fentanil soluduklarına inanıyor. 3 çocuğa opioid doz aşımını terse çevirmek için kullanılan bir acil durum ilacı olan Narcan verildi. New York Polis Departmanı Başdedektifi Joseph Kennedy, pazartesi günü yaptığı açıklamada, kreşte yapılan aramada çocukların daha önce uyuduğu minderin altında 1 kilo fentanil bulunduğunu söyledi. Arama ekiplerinin ayrıca kilolarca uyuşturucuyu paketlemek için kullanılan 3 pres bulduğu açıklandı. Polis, kreşte bulunan uyuşturucunun 500 bin kişiyi öldürebileceğini söyledi. Eroinden 50 kat daha güçlü sentetik bir ağrı kesici olan fentanil, Amerika'da uyuşturucu kaynaklı ölümlerdeki artıştan sorumlu tutuluyor.